Zeyd bin Erkam'dan ve Eyüp el-Ensari'den rivayet ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şüphesiz size öyle bir şey bırakıyorum ki eğer ona sarılırsanız benden sonra asla sapmazsınız. Birisi diğerinden daha yücedir. Allah Celle Celaluhu'nun kitabı gökten yeryüzüne uzanan bir iptir. Ve öz yakınım olan Ehli Beytim, evladım Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dır. O ikisi havuzun başında bana ulaşıncaya dek asla birbirlerinden ayrılmazlar. Benden sonra Ehli Beytimden olan benim evladım Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a karşı nasıl davranacağınıza dikkat edin buyurmuştur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şeriflerinde benden sonra ehli beytimden olan evladım Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a karşı nasıl davranacağınıza dikkat edin buyuruyor. İslam alimlerinin yorumlarına göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şeriflerinde Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın ilk ortaya çıktığı, insanların onu görmeye başladığı dönemden başlayarak zuhur ve kıyam edeceği zamana kadarki olan döneme işaret etmektedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın insanları tanıdığı ama insanların onu Hazreti Mehdi Aleyhisselam olarak tanımadıkları bu dönem, hadis-i şeriflerden anlaşılacağı üzere çetin bir imtihan dönemidir değerli kardeşler. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde Allah Celle Celaluhu'nun izniyle kendini tanıtıncaya kadar insanların Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı tanımayacaklarını, yani Allah Celle Celaluhu'nun dilediği kimseler dışında koyunların çobanlarından kaçması gibi insanların Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan kaçacaklarını, Allah Celle Celaluhu'nun de halkın nefislerine karşı olan zulmü, cefası ve israfı yüzünden Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı halktan gizleyeceğini haber vermiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç gecesinde Allah Celle Celaluhu'nun kendisine "Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, eğer kullarımdan bir kul nefesi kesilinceye ve derisi kemiğe yapışıncaya kadar bana ibadet etse dahi, eğer senin velayetin evladın olan Hazreti Kaim Mehdi Aleyhisselam'a karşı çıkarsa onu affetmem buyurduğunu hadis-i şeriflerinde bildirmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a itaat etmeyenler için hadis-i şeriflerinde ona itaat eden bana itaat eder. Ona isyan eden bana isyan eder. Zuhurundan evvel onu inkar eden beni inkar etmiştir. Onu tekzip eden, yalanlayan beni tekzip etmiştir. Onu tasdik eden beni tasdik etmiştir. Onu, Hazreti Mehdi'yi tekzip edenleri, yalanlayanları, onun Hazreti Mehdi'nin hakkındaki sözlerimi inkar edenleri ve ümmetimi saptıranları Allah Celle Celaluhu nezdinde şikayet edeceğim buyurmuşlardır. Bir başka hadis-i şeriflerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ümmetin Mehdi'si de bizdendir. Benden sonra onlara sarılan şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu'nun kopmaz ipine sarılmıştır. Onları Mehdi aleyhisselam ve cemaatini terk eden ise Allah Celle Celaluhu'yu terk etmiş sayılır buyurmuşlardır. Bu konuyla ilgili olarak 11. İmam Hasan Fazıl Askeri de Allah Celle Celaluhu'nun peygamberinden sonraki imamları kabul edip Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı inkar eden kişi tüm peygamberleri kabul eden ama Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi reddeden kişi gibidir. Ve her kim Allah Celle Celaluhu'nun peygamberini Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem inkar ederse Allah Celle Celaluhu'nun bütün peygamberlerini inkar etmiş gibi olur. Bizim sonuncumuza itaat etmeniz, birincimize itaat etmeniz gibidir. Ve sonuncumuzu inkar etmeniz, birincimizi inkar etmeniz gibidir. Dikkat edin! Doğrusu Mehdi için Allah Celle Celaluhu'nun korudukları dışında tüm insanların şüpheye düşeceği bir gayb olacaktır buyurmuştur.
Ve ayrıca Fuzeyl bin Yesar şöyle der: İmam Muhammed Bakır aleyhisselamın şöyle buyurduğunu duydum. Her kim zamanının imamını tanımadan ölürse cahiliyet ölümü üzerine ölmüş olur. Ve her kim imamını tanırsa Kaim Hazreti Mehdi aleyhisselamın zuhurunun erken veya geç olması onun için fark etmez. Ve her kim imamını tanıyarak ölürse Kaim Hazreti Mehdi aleyhisselamın çadırında olanlar gibidir. De ki en doğrusunu Rabbim bilir. Tüm emare ve alametleriyle şu an dünyada olup zuhur ve kıyamından önceki ikinci gaybet döneminde olan Hazreti Kaim Mehdi Aleyhisselam'ı hakkıyla tanıyıp tabi olmayı, onun yanında bulunabilmeyi Allah Celle Celaluhu bütün dileyen, isteyen kardeşlerimize nasip etsin. Unutmamak gerekir ki bulanlar ancak arayanlardır. Allah Celle Celaluhu'nun rızasını umarak hazırlamış olduğumuz bu videoyu Bakara suresinin 148. ayet-i kerimesiyle bitiriyoruz değerli kardeşler. Rahman ve Rahim olan Allah Celle Celaluhu'nun adıyla. Herkesin yöneldiği bir yön vardır. Hayırlı işlerde birbirinizle yarışın. Nerede olursanız olun, Allah Celle Celaluhu sizi bir araya toplar. Allah Celle Celaluhu şüphesiz her şeye kadirdir. Bu ve diğer videolarımızdaki Hz. Mehdi Aleyhisselam ile ilgili hakikatlerin ümmeti Muhammed kardeşlerimize ulaşması adına yapacağınız her beğeni ve her yorum çokça önemlidir. Bu hususta sizler de bu videomuzu beğenip yorum yaparak ümmeti Muhammed kardeşlerimize ulaşabilmemiz adına katkıda bulunabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayınız değerli kardeşler. Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi, ümmeti Muhammed'in hepinizin üzerine olsun. Dualarda buluşmak dileğiyle. Selamun Aleyküm.